Ah Bediüzzamanım ah, ah koca üstad ah. Ya. Dünya ne günler görüyor, gel de gör. Bediüzzaman öyle diyor muhterem Müslümanlar. Eğer benim ateşte kalmamla ümmeti Muhammed cennete girecekse Allah'ım şahit ol, ben ebedi kalmaya razıyım diyor. Bu da Bediüzzaman'ın muhterem Müslümanlar. Demek ki Bediüzzaman'la Sıddık-ı Ekber arasında geçen bütün erbab-ı kemal sehavetün nefs, kendilerini İslam ve Allah yolunda feda etmekte zerre kadar tereddüt etmemişler. Bir, sehavetün nefs. İkincisi, selametü sadir. Allah. Öyle bir kalbe sahip ki İbadullah'tan hiçbir kula karşı gönlünde kötü niyeti yok. Herkes için iyi düşünüyor.